Konu paraya geldiğinde 20 ile 35 yaş arasında inişli çıkışlı bir oyunun içine giriyorsunuz. Ve burada karşılaştığınız bu para tuzakları sizin tüm hayatınızı etkileyecek. Başlamadan önce Viabms girişimi ve girişimciyi desteklemek için bu kanal altında yayınlanan her video başına Amazon'dan bir tane 250 TL'lik hediye kartı dağıtıyor. Bu hediye kartını video içerisinde herhangi bir sahneye yerleştirilmiş olarak bulabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş yetişkinliğe ilk adımlarınızı atmaya başladığınızda artık kazancınız kadar finansal geleceğinizi de düşünmeye başlamanız gerekiyor. Bu düşünceyi atlamak birçoğumuz için çok kolay. Çünkü bugüne kadar hiçbir zaman aklımızın ucundan dahi geçmedi. Hepimizin sadece günden güne yaşadığı anları da oldu. Sorumluluklarımız sadece kendimizi etkiliyordu. Ama adım adım bir aile kurmaya başladığınızda, kendi ailenize destek olmaya başladığınızda ya da böyle bir yatırıma adım attığınızda bir ev olsun, bir araba olsun, kesinlikle kaçınmanız gereken birkaç tane para tuzağı var. Bunlar hemen hemen attığınız her adımda karşınıza çıkabilir. Ve sadece ismini duymanın size kattığı bilinçle bunlardan kaçınabilir ve finansal geleceğinizi çok sağlam temeller üzerine kurabilirsiniz. Peki bunlar neler? Bizim ülkemizi de göz önüne alarak ilk arabanız, ilk eviniz, kredi kartı borçlarınız veya sadece etrafa hava atmak için yaptığınız şeyler mutlaka tanıdık geliyor değil mi? Şimdi ilk sırada hemen hemen yetişkinliğe adım atan herkesin yaptığı ilk yatırımdan bahsedelim. İlk arabanız. Arabalar alım-satım sürecinde yatırım anlamında en büyük para tuzaklarından birine sahip. Ben kendim arabaları bir hobi olarak görüyorum. Seviyorum, ilgileniyorum. Ama öncelikle zaten kendi bütçenizi aşan bir arabayı borca girerek almak söz konusu dahi olmamalı. Ulaşıma ihtiyacınız var. Kimseye hava atmaya değil. Ve birinci elden söylüyorum, gerçekten kimsenin umurunda da değil. Ama asıl para tuzağı şurada başlıyor. Bir üreticiden sıfır aldığınız bir araba birinci sene sonunda değerinin %30'unu kaybediyor. 3 sene sonunda da %50'sini. Şimdi sıfır bir araba aldığınızı varsayın. Gözünüz gibi bakıyorsunuz. Ben kalkıp size 3 sene sonra değeri yarıya inecek dediğimde sinirinizin bozulacağını tahmin edebiliyorum. Söyleyeceğiniz şeyleri de duyuyorum. Tertemiz, sapasağlam, sıfır gibi ama değeri yarıya inecek. Beni ikna etseniz de ikna etmeseniz de onun değeri yarıya inecek, hiçbir şey yapamazsınız. Peki bu herkesin söylediği sapasağlam, tertemiz, sıfır gibi o arabayı 3 yaşında yarı fiyatına neden siz almıyorsunuz? Biriniz bunun cevabını verebilir mi? Vergi indiriminden yararlanmıyorsanız hiçbir zaman sıfır arabayı tercih etmeyin. Yapacağınız en kötü yatırımlardan biri bu olacak. Araştırın. 3 yaşında ya da biraz daha yaşlı, daha sonra elinizden kolayca çıkartabileceğiniz, size ekstra masraf çıkartmayacak bir arabayı tercih edin. İşte yetişkinliğe yeni yeni adımını atan hemen hemen herkesin düştüğü en büyük para tuzaklarından biri bu. Peki geldik ikinciye. En büyük gereksinimlerden biri ev. Ev için konu biraz daha farklı aslında. Günümüzde özellikle Türkiye'nin şu anki ekonomik durumunu göz önüne aldığımızda bir ev almak için kredinin yanı sıra birçok farklı kolaylık da var karşınızda. Bunun bir yan riski de şu. Ağır bir borca girip bütçenizin üzerinde bir gayrimenkul satın alıp kazancınızın büyük bir kısmını oraya bağlamayın. Basitçe eğer kiradaysanız veya kiraya çıkmayı düşünüyorsanız kira giderinizi hesaplayın.
Ve o fiyatın aylık ödeme skalasında seçeneklerinizi gözden geçirin. İlk etapta amacınız kiradan kurtulmaya çalışmak olsun. Basit temelini şöyle düşünün. Ayda 1500 TL kira ödemek sizin 10 yıllık bir kredinizde dahi 180.000 TL'lik bir temeliniz anlamına geliyor. Bunu her ay ev sahibinize vermek yerine bir kumbara olarak düşünün. Yavaş yavaş kendi yatırımınıza aktarabilirsiniz. En kritik noktalarından biri de şu. Bu verdiğiniz 1500 TL'lik kira ev sahibinizin zamıyla birlikte seneye 1650 TL olacak. Ondan sonra 1800, ondan sonra 2000, ondan sonra 2200. Yani ev sahibiniz insaflı ve sadece %10'luk bir zam yapıyorsa. Ama şimdi bütçeniz dahilinde çekeceğiniz bir kredi 10 sene sonra da aynı kalacak. Benim gözümde temel ihtiyaçlardaki en büyük para tuzaklarından biri de bu. Araştırmanızı güzel yapın. İyi bir muhitin en köşedeki evlerine bakın. 5 sene sonra merkezde kalanlar onlar olacak. Yatırım değerinin güçlü olmasına dikkat edin. Gayrimenkul adına doğru verilmiş bir karar sizin finansal geleceğinizdeki en büyük temellerden biri olacak. Ve benim gözümde olmazsa olmaz temel ihtiyaçlardaki en büyük para tuzaklarından biri de bu. Şimdi geldik üçüncüye. Bizim ülkemizdeki de en kritik problemlerden biri şu kredi kartı sorunu. Kredi kartına borçlanarak ödediğiniz faizler yapabileceğiniz en saçma şey. Diyenler olacak işte kredi kartı alma, elindeki parayı harca vesaire. Ben buna katılmıyorum. Bilinçli kullanılan bir kredi kartı sizin kredi skorunuzu yükseltecek. İleride birçok noktada bu fazlasıyla sizin işinize yarayacak. Yani olay kredi kartlarını ortadan ikiye kesmek değil, asla borcunuzun ikinci aya sarkmamasını sağlamak. Sarkıttığınızda sizin ekstra ödeyeceğiniz faiz bir sonraki ay için üzerinize biraz daha yük bindirecek. Sonra biraz daha, sonra biraz daha. Tamamen borç içinde yaşayan, ne yaparsa yapsın ya da ne kadar daha fazla kazanmaya çalışırsa çalışsın bundan kurtulamayan hayatlar bu şekilde başlıyor. Şunu kendinize bir kural haline getirin. Kredi kartı kullanın, kredi notunuzu yükseltin. Ama kimseye cebinizden bir kuruş faiz kaptırmayın. Tabii konu kredi kartlarına geldiğinde araştırmanızı da güzel yapın. Çünkü birçok farklı avantajları da var. Eğer gezi hayatınızın bir parçasıysa bu uçuşları destekleyen kredi kartları var. Ya da günlük harcamalarınız yüksekse ödediğinizin %3'ünü ya da 4'ünü geri ödeyen kredi kartları var. Veya en basitinden farklı harcamalarınızda size puan kazandıran kredi kartları var. Yani kullanın ama bilinçli kullanın. Bu da küçük görünen ama en kritik para tuzaklarından biri. Şimdi buraya kadar gerçekten basit şeyler. Biraz bilinçli olmak, biraz kendinizi geride tutmak yeterli olacak. Ama tüm bunları yapsalar dahi şu noktaya girdiklerinde geri dönemeyen birçok insan gördüm. O da şu. Kimseyi ama kimseyi etkilemeye çalışmayın. Günümüzde birçok insan ihtiyaç duymadığı, karşılayamayacağı şeyleri sırf arkadaşlarını ya da sevgilisini etkilemek için alıyor. Gerçekten kimsenin umurunda değil. Ve birilerinin cidden umurundaysa, sizi belinizdeki kemerle, arabanızla ya da ayakkabınızla <laughs> yargılayacaklarsa, öyle insanlar sizin hayatınızda tutmak istediğiniz insanlar mı? Yaşın size öğrettiği en güzel şeylerden biri de hayatınıza yeni bir insanı alıp dostunuz haline getirmek de hayatınızdan birini kesip atmak da inanılmaz kolay. Aynen, hemen hemen bu kadar. Şimdi yakın zamanda kendi hikayemi paylaşacağım bir video da hazırlıyorum. Ama o zamana kadar herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara bırakın ve haftaya görüşmek üzere.